Hepinize merhaba. Bakıyoruz sizinle. İkinci videomuzu çekiyoruz ve 25 tane burada bu var. Ben bunu Rosa'ya vereceğim. Böyle. Arkadaşlar, burada kutu biriktiriyorum. 5 tanesini açtım. Şu anlık hiçbirisini açmayacağım. Şuraya kadar biriktireceğim. Hadi 300 kupa olalım. Evet, girdik şimdi. Çıkacağız, sonra 300 kupa olacağız. Efsane olacak. Bir sürü görev yapacağız. Patlayacağız. Adana adana. Bu arada şeyin kostümünü alan var mı Rosa'nın? Ben alamadım. Bu arada ikinci videomuzu çekiyoruz. Efsane. Aslında bir gün yarın video atamayacağım. Söyleyeyim. What the fuck? What the fuck? Öldük. Dördüncü olduk. Çok iyi. Altı kupamızı alalım. 200 kupadan ben birkaç tane yere durdurdum. Bir de savaş topu atalım. Hemen geliyorum. Geldik. Başladı maçımız. İlk kişi gitti kardeş. Orada bir şeyler attım. Birkaç can tuttum lan. Şöyle ultisi var, dikkatli olun. Koş, koş, koş. 98 can. Bitti. Tamam, 250 kupayız. Hadi geçelim. Arkadaşlar, 250 kupa. Ve bu. Aldık. Bulumuz gelsin. Abone olup like atmayı. Geçelim maçımıza. <laughs> Ablam geldi gitti şimdi. Ama 5 tane maç üst üste kazanırsam hani 50 kupa gerekiyor bize. Abi 50 kupa titan ailesi için mi koydu? Tamam mı? Ama da titan ailesi koydu.
<laughs> Nasıl da öldüm. Bebeli Murat. Bebeli Murat. Bebeli Murat, bakayım kayıtta mıyız? Yes. Yes, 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 yes. Ama yok. Gülmeme challenge gelecek. Cezalı challenge gelecek. Taş kağıt makas neler neler gelecek. Dışarıda da yani kış olsun, kışa özel bile video gelecek. O video ama bayağı üzüldük. Karın içinde kalma gibi bir şey yapabilirim bak. Karın içinde 24 saat. O kadar değil de. Beni çağırır annemler. O yüzden birkaç saatlik bir yap. Hemen şöyle gidelim. 10 kupamız gelsin. Yani 290 kupa olunca geleyim isterseniz. Olur. 290 olduk, ben geleyim. Evet arkadaşlar, geldik. 300 kupa olmamıza son 10 kupa kaldı. Burada o ne var? Rosa. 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 Ya Barley'ler geliyor, şu haritaya giriyor. Ne yapıyorsun Barley'le bu haritada? Bu haritada o kadar var da. Adam akıllı oynayamıyorlar. Bir bul çıksa, bir şeyle çıksa öldüler zaten. Boşuna seçiyorlar. Mesela Poco belki. Ben Poco ile iyi oynarım. Ama hesapta daha Poco yok. <laughs> Abart. Tamam. Öyle ben sonra edeyim. Sonra 300 kupa olalım. 300 kupaya özel video gelecek mi? Zaten şimdi video bitecek. Kapatacağım. Bu arada 5 dakikada 100 kupa kasma videosu oldu lan bu. Bir dakika. İşte. Arkadaşım hem çıkarmış. 5000 kupa olmuş adam. Hı. Neyse iyi. Çok bağımlı boşuna. O kanal açarsa ona da videolar çıkacağız. 44 tane görevimiz var, çok güzel. Şu kutumuzu da açalım. Sonra zaten kaça kadar biriktireceğiz. Yani bir videonun şerefine bir karakter verseydim. Neyse arkadaşlar, bay bay. Ben kutu biriktiririm herhalde. 2 gün sonra falan video atarım. Ya da bir yarın atarım belki. Ya da 2 gün sonraya doğru video gelecek. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.